Hepinize merhaba ben Eren. Bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz. Turbulence altı ötesi bunun konum e, F P S arttıran pack olacak. Tam bu sırada video like ve yorum atarsanız cidden beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz abi. Bu arada bu pack'i herkese paylaşırsınız yani beni çok mutlu edersiniz. Yani bu videoyu yani herkes bilgilensin pack'ten. Çünkü pack herkesin aradığı F P S arttıran pack'lerden. Hemen abi ortamıza doğru ilerleyeceğim. Bu arada beni şey e, az önce Spain'de gördüm abi. Beni Eren R S yazıyordu. Sonra soru işareti cixscrew yazıyorlardı. Bir kişi yazmıştı. E, adı Lili Burgal mı öyle bir şey, bir de Ali P P vardı. Onlara buradan çok selam söylüyorum. Hemen e, yani buradan onlara çok selam söylüyorum. Mucuk mucuk. Neyse tamam, cıvıtmaya gerek yok. Bu arada e, bu pack cidden F P S, F P S'iniz bayağı arttırıyor. En az size bak diyorum, en az iki yüz F P S geliyor. Küçük bir araştırma yaptım. Küçük çaplı bir araştırma. E, böyle güzel packler buldum. Yakında böyle seri olabilir belki. Hemen abi rotamıza doğru ilerleyelim. Dediğim gibi bu videoya like atarsanız beni mutlu edersiniz ve daha önemlisi bu videoyu paylaşmanız da bu videoyu paylaşmanız daha önemli olacak. Çünkü herkesin yararlanması daha iyi olur. Şunları hemen giyelim abi, tamam. Bu adam bizi keseceğini falan düşünüyor herhalde. Tamam gitti zaten. Gitmemiş abi. Alayım mı seni? Dur. O videoyu açacağım birazdan. Beyler düşündükçe aklıma bu geliyor. Sizlere de düşündürmek ist- Tamam açıyorum beyler sesi. Öyle kapış. Şaka yaptım tabii ki de. Ay bu adamı da kestik, şu an çıldırıyorum. Bir saniye. Hemen bir saniye dedim. Yani çaktırmayın. Hemen şunları atalım abi. Adam geliyor mu? Tamam gelmiyor. Hemen arkamıza bakalak oynayalım. Çünkü her an ölme riskimiz var. Apple at abi. Apple dislike abi. Abi mouse'u da kırdım bu arada. Kusura bakmayın yani oynayamıyorum pek. Mouse'u kırdım ve nasıl oynuyorsun derlerse diye, diyen varsa beyler jitter yerinden yani. Bu arada size bir şarkı açıyorum. Bu e, bütün e, heyecancılara <laughs> gelsin. E, bir dinleyelim abi azıcık. Heyecan telif atmaz inşallah. Yani açıyorum şu an, ben dinleyeceğim yani. Açtım abi.
Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. İçelim biraları, saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler, pelin su eceler, bitince paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya, manitanın ne işi var bu kroyla? Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim.
Alayım mı senin gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. Neyse beyler, koptuktan sonra video devam edelim. Çünkü e, bu videoda kopmamız gerekiyor. Bu video herkesin eğlenmesi için bir video. Çünkü bu pack'in herkese yararlanması falan lazım. Abi çıl neyse <laughs> kopun beyler. <laughs> Neyse hemen şunları aşağı atalım abi. Şunu şuraya alalım. Tamam. Şunları at abi. Melon'la ben ne yapayım abi? Karpuzun mevsimi gelmedi daha. At abi şunları. Tamam. Ee, şunu da şuraya aldık mı abi? Tamam. Bu arada kanalıma abone olan herkese e, G T A beşte <laughs> tamam tamam. Hiç Hobare.
Abi Jitter'a çok alıştım, cidden alıştım. Bir an birazdan şarkıyı patlatacağım abi, coşacağım böyle. Video falan kapatacağım artık, çıldıracağım böyle. Açacağım mikrofonu, şey hoparlörü son ses. Ağlayamaz sen diye bağıracağım yani. Şu an çıldırıyorum abi. Buradan e, şeye kalp atıyorum. Ee, herkes abi beni izleyen şu anda bu bu videoyu tam bu saniye bak. Şu an bu konuştuğum şeyi duyan herkese selam söylüyorum abi. Ee, uzaylılar bile beni duyuyorsa her hello uzay falan. <laughs> Neyse cıvıtmayı keselim abi, çünkü bu video çok cıvık olacak birazdan. Yavaş yavaş içine etmiş oluyoruz videonun. Hemen şunları atalım abi, tamam. Azıcık daha kopalım gençler, değil mi?
Paraları hunharca, içelim biraları, saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler, pelin su eceler, bitince paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya, manitanın ne işi var bu kroyla?
Tamam beyler, bundan sonra açmayacağım çünkü bu şarkıyı ben çok seviyorum. Bütün heyecancılar yoruma heyecan e, kalp yazarlarsa e, çok sevinirim yani. Tam süre, buraya kadar videoyu izleyen varsa heyecan kalp e, yazan yazabilirsiniz yani, yazanları ben de yazacağım yani. <laughs> Neyse şaka maka motherfucker, tamam tamam cıvıttık iyice. Bir tokat at, tokatta kendimize geliyoruz yine. Ha bak her, her gün bunu yapıyorum. Yakında yanağım alça falan alın, yana alça neyse. Ben cıvıtmayı bırakıyoruz. Bir sonraki şarkıya geçiyoruz. D J Eren. D J Eren.
Gerçekleri yazmamı mı istiyorsun, tamam. Bazı şeyler var ki Tupac olsam anlatamam. Sattığım albümün parası doktorlara gitti. Ben savaştayım, savaştım
Videonun yarısından fazlası kopma, yarısından azı da şey abi. E, normal oynama bak. Videonun yüzde otuzu kopma, e, yüzde onu oynama, yüzde kırkı da konu bahsetme falan oldu. Neyse. E, konuda zaten bahsedeceğim bahsedeceğim kadar. Konumuz zaten biliyorsunuz. Bu peki indirin oynayın gençler. Cidden çok iyi bir pack. E, F P S'inizi falan çok güzel ayarlıyor yani. Neyse azıcık daha kuduralım değil mi yani?
ve onlar yenildi. Bak insanları çözemedim ama sizi çözdüm. Özlemeyin ölünce ben çünkü zaten öldüm. İçimde hiç sıkıntı yok, her yerimi sarmış. Masallarda yetmiyormuş, uyuşturucu almış. Tutmasa da kuponlarımda oynamadım zaten diye sevinmek mi komik yoksa kazanmak mı çarem? Bu
Tamam bu kadar yeter kopma. Çünkü videonun yarısından fazla kopma olursa Heyecan abimiz ve e, çiçekleri, bir şeyleri, onları Heyecan abimiz telif atabilir.
Abi neden ben bu kadar proyum? Çıldırıyorum. Bana biri proluk iksirini içirmiş. Abi iki dia go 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 rajin kitsu kabiliyet abi, çıldırıyorum. Bana biri iman gücüm artık ne oldu lan, ben bu kadar iyi oynamıyordum. Ben kendime tokat atmaktan bıktım. Başka bir yere atacağım şimdi, anlayan anlar. Tamam abi attık. <laughs> Konu başka yerlere gidecek şimdi. Madin don. Lay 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 lay. Neyse tamam. Iron kılıcı da attık abi. Biraz bizi kessin diye attım abi. Bu kadar çılgın bir insanım. Neyse. Hemen abi geçelim. Azıcık daha kuduralım abi. Kudur!
Şeyler anlatmayı istiyorum artık.
Buradan Peder abimize selam söylüyorum. Peder abi. Ho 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 ho. Peder peder peder. Ankara. Ankara.
Peder inşaat işinde. Peder inşaat işinde.
Peder peder peder.
Peder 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 peder. Ankara.
Peder. Eskişehir peder. Peder.
Peder peder
Peder peder peder.
Range Rover, B M W ve koltuklar.
Gerisini bilmiyorum, salla ama. Gerisini bilmiyorum, salla. <laughs> Neyse beyler, e, bu videonun yüzde doksan beşi kopma oluyor yakında. Videoyu kapatıyorum artık. Aa, ortaya koş. Raji, Roş, Suka, Raji. E, tamam tabii cıvıtmaya bir bak, cıvıtmanın da bir seviyesi var değil mi? O seviyeyi şu an biz yavaştan aşmaya başladığımız için o seviyeyi kapatıyorum, yoksa birazcık daha açarsam o seviyeyi velet diyeceklerini bildiğim için <laughs> adam Katniss diyecek. Şuradan abi dia sömürücüyüm ben abi. Dia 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 dia. Anası kim? Orası bu çocuğu. Hey, beyler bu video şimdi ben ne yapayım? Cidden beyler kalmış burada iki, dört, beş kişi kalmış. Şimdi deathmatch başlar hatta birazdan. Aynen şu an deathmatch başlıyor. Beyler sizden acayip şekilde özür diliyorum ama bu videoyu atmak zorundayım. Çünkü artık oynamaktan sıkıldım abi. Neyse. Ee, beyler e, bu videoya yüzden elli like bekliyorum. Peki de indiren herkese teşekkür ediyorum gençler. Ama çık, neyse çıkmazsan çıkma. Ben de nerede bitiririm abi? Burada bitiririm. Ya da dur. Kapat abi. Neyse. Tamam annem burada slime sesini kapatabilirim. Tamam. Beyler bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.